Şu an önümüzde gördüğümüz bu bitkinin adı nedir?
Şimdi buna yerel olarak yayla muzu veya yayla kivisi denir. Mayhoş tadından dolayı
Hı hı.
yayla kivisi de denir. Ama bunu çok önceden bilinen, hatta şerbeti de padişahlar için özel yaptırılan, Şam'da yaptırılan ribes şerbeti olarak geçer. Divan-ı Lugat-ı Türk'te de bunun şerbetine çiçek hastalığına iyi gelen şerbet olarak geçer. Çok faydalı bir bitkidir bu. Günümüzde tabii şeflerim de bilir, unutulmuş, bu soyularak yenir ama şerbeti maalesef unutulmuş. Ben şerbeti buldum demiyorum. Zaten bu daha önce yapılan bir şerbet ama ben unutulmuş, terk edilmiş bir güzelliğimizi, değerimizi günümüzde tekrar canlandırdım. Tekrar yaptım. Şimdi bugün yaptığımız bu şerbette başka hiçbir katkı maddesi yok. Rengi, tadı tamamen ışkından alıyor. Yani doğuda hemen hemen Erzurum'dan tutun, Kars'ta, şimdi şeflerimin memleketlerinde bu mevsimde çok tüketilir. Ama dediğim gibi bu muz şeklinde soyarak meyve gibi yenir. Şerbeti yapılmaz. Biz bunun işte şerbetini yaptık.
Patentini aldınız.
Tekrar patentini aldık. Tekrar oralarda bu şerbet yapılarak bu alışkanlığın hem çok sağlığımız açısından son derece faydalı, lezzet olarak da başka hiçbir şeye benzemeyen mayhoş tadıyla mükemmel bir lezzet.
Şey yerine de yani suyunu da kullanabiliyoruz. Balı, şekeri dengelemek için.
Hmm.
Yani yemeklerin içinde. Şu anda fine dining restoranların hepsinde, sosların hepsinde kullanılıyor. Yani işkin kullanılıyor.
Kullan.
Halbuki turşusu muazzam olur. Eşkinin turşusu, yani turşu zaten ilkbaharda yetiştiği için Recep Şef'imin de söylediği gibi üstadımızın, hocamızın yüksek rakımda yüksek şey yaptığı için sana ilkbaharda çıkar. 1,5 ay sonra bulamaz. Bir de çaşır.
Hmm.
Bunlar şimdi salamura yapılarak turşu da yapılır.
Bütün yıl tüketilebilir hale geliyor.
Tabii şerbetleri vardı. Çok güzel anlattı hocamız. Zaten Büyük bir tarihçidir zaten kendisi, kaynaklardan bize bahsediyor. Ama şu anda dünya mutfak literatüründe işkin yeni keşfedilip ve faydalı restoranlarda tatlısından tutun soslarına kadar, soslara kadar hepsinde kullanılan çok dengeleyici bir tat, lezzet. Bir de bunun özelliği şekeri ve metabolizmayı inanılmaz, sindirimi inanılmaz dengede tutuyor. Bu eskiden yani eski işte şirbayla tutun hepsinin de ilaç tariflerinde vardır. Hocam bundan şimdi bahseder.
Efendim Güneydoğu'nun birçok ilinden, Hakkari'den Erzurum'una kadar, Bingöl'üne kadar, Diyarbakır'ına kadar birçok yerde bulabilirsiniz. Ve belirli bir mevsimi var zaten. Recep Hocam da bahsetti. Bunu kış için saklıyoruz bunu. Kışın kompostosundan tut, salamura turşusuna kadar. Bir de yeni mutfağımda şu an bunun mermelatını yapıp etlerin altına yatak olarak muazzam yakışıyor.
Evet.
İnanılmaz bir keyif veriyor ve hazmı kolaylaştırıyor. Yormadan, rahatsız etmeden tüketebiliyoruz.
Yani tüm sebze pürelerinde de kullanılıyor.
Hı hı.
Recep, yani Mehmet Kutat Şef'imin söylediği gibi tüm yeni literatürde her yerde kullanılıyor. Yani mutfak dünyanın tüm gelişen modern mutfakta kullanılıyor yani bunlar. Tatlıda kullanılıyor, pastada de, yemeklerde de, çorbada da, soslarda da, hepsi özellikle soslarda, yataklarda dediği gibi yani sebze pürelerinde inanılmaz kullanılıyor yani.
Bunun
Peki Recep Şefim, pahalı bir bitki mi bu?
tabii ki yani bu yüksek yerlerde oluyor. Zahmetli, toplanması zahmetli. Zaten kendiliğinden olan bir
Hüdayi Nabit dediğimiz.
tabii ki burada bunu korumak lazım tüketmenin yanında. Tabii ki tüketiyoruz. Aynı zamanda koruyarak tüketmemiz lazım. Yani doğaya da zarar vermeden bunların türleri var. Türlerine de zarar vermeden, çeşitliliğini bozmadan yapmamız lazım. Biz bunun reçelini yapıyoruz, omletini yapıyoruz. Artık bunu marmelat ve öz haline getirdik. Yani yıl boyunca da taze bulamadığımız zamanda da bu lezzetli, faydalı bir bitkiyi yıl boyunca da mutfağımızda kullanacak hale getirdik. Zaten şerbeti paketlemesini yaptıktan sonra yıl boyunca da yeşil olarak bulamadığımız zamanda da içecek hale getirdik. Ama Güneydoğu'da bak bunun kabuğunu bile soyduğumuzda atmamalarını tavsiye ederim ben. Yani tabii bunun kabuklarını ben bu şerbeti yaparken kabuklarının hepsini değerlendirdim.
Kabuğunu da.
Önce böyle bir tüyü var. Tüyünü Giderdikten sonra güzel bir kaynatıyoruz ve bu şeyi döverek özünü çıkarıyoruz ve bunları da kaynatarak rayasını, vitaminini alıyoruz. Bu kabuklarını da kesinlikle, bunda zaten ilaç yok. Doğada yetişiyor. Yani doğal bir şey. Yıkayıp şu kök tüylerini de aldıktan sonra bunları kaynatıp özünü de çıkarıp, tabii şerbetin özel bir yapılıp bana ait bir şekli var ama evlerde de bu basit şekliyle, bu kadar profesyonel olmasa da basit şekliyle yapılmasını, içilmesini bu mevsimde tavsiye ederim. Hatta şurubunu yapıp muhafaza edip bunu yıl boyunca da içebilirler, kullanabilirler. Faydalarını kendileri görecek. Sağlığa olan faydalarını kendileri görecek. Zaten hekimler bunun faydalarını geçmişten bu yana çok şekilde sadece çiçek hastalığına değil, başka sağlığa da faydalarını ışkının faydalarını diye yazdıklarında göreceklerdir.
İçerken sizi görmek isteriz. Nasıl içiliyor bu güzel lezzet?
Evet. Önce evet, nasıl olmuş bir bakın bakalım.
Evet.
İlk içiyorsunuz herhalde Fırat şefim.
Ben çok içtim Recep Hocam.
Buyurun.
Ben iki defa içtim.
Evet.
Daha önce <clears throat> içmiştim ve bunu etin marinasyonunda da kullanıyoruz.
İçsin.
Yumuşatması için.
Bak, bunun içme şekli şöyledir.
Şahane olmuş.
Bir yudum içip bir ara verdiğinizde tüm rayihalar sonra geliyor. Yani ilk içtiğinizde fark etmiyorsunuz ama böyle bir yudum içip.
Bir sana fotoğraf çekeceğim.
Evet, ben de bir fotoğraf şey istiyorum. Fotoğraf istiyorum şeflerimden. Işkın yerken.
Bak bunu kullansın yani şöyle.
Arkadaş gelsene sen ya, öyle kaçıp gidiyorsun gel. Ya hiç selam vermeden kaçıp gidiyor. Gel bir ya.
Reşat Aydın şefim, Amerikalardan geldiniz.
Ha, mercimeği çok mu pişirmişler?
Tam da çiriş otunun mevsimine yetiştiniz ve bize çiriş otlu çok çeşitli yemekler yaptınız. Anlatabilir misiniz? Çiriş otu neden önemli ve kaç çeşit yemek çıkardınız burada?
Çiriş otu aslında bizim Osmanlı mutfağında çok kullanılan ve inanılmaz besin değerli olan bir sebze, dağlarda yetişir bu. Özellikle Doğu, Güneydoğu ve Karadeniz bazı dağlarda yetişen çok faydalı bir yani sebzemiz diyelim.
Evet.
İlaç sanayisinde kullanılıyor biliyorsunuz. Şimdi bunu biz Osmanlı mutfağında zaten eski tariflerde araştırmamıza göre hepsinde çirişli börek var.
Ravioli değil aslında bu. Bu bizim orijinal Türk mantısı.
Mantısı, evet.
Hingel derler bizim bölgeye.
Evet, çok güzel.
Hingeldir. Türkmenistan'dan başlayan yolculuk Anadolu'ya kadar geliyor. Tüm çeşitleri bu. Kesme aşı, çirişli, yeşil mercimekli.
Çirişli.
Bu etli, cevizli olan etli hingel. Üzerinden yoğurt, üzerinde sosu var.
Hingeli mi?
Tereyağla yapılmış bir sos. Bu bizim olmazsa olmazımız Tatar böreği. Tatar böreğinin de üzerinde yine çiriş var. Çirişi kullanabiliyoruz, et kullanabiliyoruz Tatar böreklerinin üzerine. Ha bu börek dediğimiz sadece fırında pişen değil. Orijinal aslında eski Türklerde yapılan Türkmenistan'da bölgede Tatarların Tatar böreği zaten yapılan Tatar böreği orijinal. Bu bizim kaynaklarda var. 1400, 1300, 1400, 1500'lü yıllardaki yapılan kaynaklarda var. Ha bir de bir örnek vereyim. Mustafa Kemal Atatürk'ün diyorlar ya yoğurtlu ekmek yerlerdi.
Evet.
Aslında o yoğurtlu ekmek değil.
Bu muymuş?
Sevdiği Tatar böreği Erzurum'dan başlayan bir serüven. Erzurum ve Kars, Ağrı, Muş, Bayburt, Erzincan, Bingöl, Elazığ o bölgede bayağı yapılır yani. Şu anda hala evlerde yapılan Tatar böreği. Yani bizim orijinal yemeğimiz. Bu Diyarbakır'da her yerde yapılır yani. Aslında Anadolu'da şimdi yapılıyor, isimleri değişiyor bu tarafa geldikçe. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün atamızın en çok sevip beğenerek yediği yoğurtlu ekmekleri bu papara değil aslında. Bu o aslında Tatar böreğidir. Erzurum'dan biliyorsunuz Cumhuriyet temelleri atıldığı dönemde orada yediği için, beğenildiği için araştırılabilir bunu. Erzurum'a gidip aşırılığında araştırabilirler. Tatar böreğidir. Sultanların da şey yediği yemeklerdir. Hingeller biz mesela çok şeye uğradık. Yani 1900'lü yıllarda bizim mutfak bayağı bir evrime uğradı.
Harika.
Şerbetini bile yapabiliyoruz.
Onu da yine sizden almak, tatmak üzere diyelim.
Tabii yapıyoruz.
Börek var.
Burada çiğ börek tarzında bir böreğimiz var. Bu da yağsız, evet, hiç yağ kullanmıyoruz.
Yağsız bir börek. Çok sağlıklı.
Sac üzerinde yapabiliyoruz. Bunu sacın üzerinde yapabiliyoruz. Taş fırında yapabiliyoruz. Pide tarzı bir börek tarzımız. Bu da bizim hani 1000 yıllık bir, yani 1000-1500 yıllık bir yemeğimiz.
Yine çiriş ve soğan dolgulu mu?
Evet. Çiriş, soğan.
Sadece çiriş dolgulu.
Evet, bir de aynen yeşil mercimek. Şu protein, onu dengelememiz lazım. Ama soğan ve şey onu da koyabilirler ama şu an aslında soğan ve çiriş otu var içinde. Kaya tuzuyla tatlandırıyoruz. Biber. Başka da bir şeyimiz yok. Orijinal tarifleri bunlar.
Elinize kolunuza sağlık Reşat Şefim.
Afiyet olsun efendim.
İyi ki geldiniz. İyi ki bu mevsimi geçmeden Çiriş'le bizi tanıştırıp bu güzel dolgulu malzemelerle bizi aydınlattınız. Damaklarımıza şenlik getirdiniz. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.